Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Valorant ama ne yapacağız? Çok basit bir şey. Ne yapacağız sizce? Hani vardı ya bizim serimiz GHOSTLA WİN AL, sadece GHOSTLA WİN AL falan.
İyi oyunlar.
Oha bu ne ya? Sadece GHOSTLA WİN AL demiştik yani. O görev başarısız oldu işte.
Yardım edin.
Şimdi başarmaya çalışacağız. Bu kadar basit. Amacımız bu kadar basit. <clears throat> Bundan sonra klasikle win al, sonra shorty, sonra şerifle olacak. Tabi unutmazsam. O yüzden tam bir söz veremem.
C'de biri var.
Ben de alayım, ben de alayım.
Teşekkürler.
Oğlum
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
bir kill bile alamam.
C'de birden fazla düşman. Şifacı indi.
Spike yerinde.
C'de düşman. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ez ez ya, ezdi ya.
Oh be.
Çok basitti.
Burası olan var mı?
Utanın oğlum ya. Sovayım, MVP'nizim ya.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Utanın.
Ben ölünce mi kopyalayabiliyorum cross'u?
Belli bir düzen oluştu mu?
Evet.
Benim böyle kaldı. Bu çok büyüyor, bir şey oluyor buna.
Hepinizden daha iyi oynuyorum lan. Ağlayın lan. Bir de sadece GHOST'la oynuyorum arkadaşlar. Birazcık utansınlar. Utanın, utanın ya. Aa, bunda mı şey var?
Yok.
Bu da mı YouTuber?
Birlikte.
Menemen.
Tamam. Yok bir şey sorun.
Kanka konuşma hiç. Hop arkada, arkada jet, arkada jet, arkada jet. Arkadan gelmedi.
Kur abi, beklemeden kur.
Ben pusacağım direkt. Yoksa bizimki mi şey attı? Bilemiyorum artık.
Silah var.
Ha, Spectre. Ben alayım onu. Yerden silah alabiliyorum. Onu söyleyeyim.
Ah, 111 yedirdim Reyna'ya. Ama heal çekti.
Ben de izle.
Biri burada, biri burada. İşaretlediğim yerler.
Gözleri gitti.
Nerede?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Dikkat.
Lan.
Karşıda.
Tim hazır.
Ya.
<laughs>
Kilimi niye salmadım? Neyse.
Fade'in hükmettiği canavarlar ancak birer taklit.
Bunu satmak zorundayım.
Beni korkutmuyorlar.
Hayır hayır. Bunu bırakmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü o şey sadece bir tur için geçerli.
Dolduruyorum.
İlla ki turun ortasında bulmak zorundayım. İlla ki.
Şifacı param var.
Dur. Hop oradan kör attı.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Oğlum beni de kör attı.
Kuruyorum.
Elemanlar ağda.
Attım buraya.
Kafadan vurmuşum. Reyne aldın değil mi? Alamamış.
Özür dilerim tamam.
Beceriksiz, beceriksiz, beceriksiz ya. Harbiden beceriksiz. Reyne'yi nasıl alamıyorsun? 129 vurmuşum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Reyna'yı nasıl alamıyorsun ya?
Oha ya.
Gerçekten.
120 yedirdim ölmedi.
Ben de yedirdim ölmedi. Çünkü neden? Kalkan var. Kalkan kalkan.
Tertemiz.
Hatta ben 130 yedirdim, anlıyor musun beni?
Bu yarının son turu.
Ne lazımsa alın.
Verin bana bir silah. Bak şimdi.
Gelin C'ye girelim.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Bak. Evet C'de. Bana birazcık şey verin ya. Silah atabilen var mı? Yok değil mi?
Param var. Bir şey isteyen var mı?
Savaş.
Bak şimdi. Ben niye görüş oku atmıyorum ki?
Görüş sağlıyor.
Ya çok güzel yere attım ya.
Hop yukarı.
Arkaya bakar.
Dolduruyorum. Burası. Dolduruyorum.
Düşman var. Bariyer kuruldu.
Ha kur. Arkamızda da kur.
Çekilin yolumdan.
Aa! Körken! Körken kafadan yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. Pardon ya, pardon.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Körken kafadan yedirdim. Hem kör hem kafadan hem ölü. Yani ben körüm kör derken. Ama MVP'leriyim.
Taraf değiştiriliyor.
Ya kalkan bir şey de alamıyorum. Şok oku alayım bari. A'dır. Allah'ın dediği olur.
Dolduruyorum.
B dedi Allah. Ben de B'ye gideceğim.
Ben B'ye bakıyorum. Sen ama ikimiz de düellocu değiliz ki. Orada iki düellocu, orada bir düellocu. Bak bence sen Jett'in yanına git. Reyna buraya gelsin. Phoenix orayı halledebilir. Onun özel güçleri daha fazla. Daha uygun.
Onları alt edebilir.
Oraya mı çıkayım? Çıkamam. Yürü git. A, C. A mı C mi B mi? B değil de. O.
Vay ananın 89 yedirdim Sage'e.
Hadi eyvallah. Hop yukarı.
Geçsek mi ya? A mı B mi?
Spike yerleştirildi.
A. Ya da Phoenix takip. Phoenix sakın sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme.
A'da biri var. Dikkat.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Dal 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 dal.
Gözlere dikkat. Ultim hazır.
Helal, hızlı çöz.
Sıkıntı yok.
Aferin lan sana. <clears throat> Ama ben orada olmasam kaybedecektik.
Nice game.
Ben orada iyi ki varım.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Ben orada olmasaydım %100 kaybedecektik abi yani. Dur bu sefer C'den başlayacağım. Allah'ın dediği olur. C çıktı. C, C, C. Sen B'ye git Reyna. Bak şimdi kolay kolay iş yapacağım.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Oo, hepsi C.
Dikkat. Dolduruyorum.
Jett shift. Shift.
Hadi biraz hareket.
O neyse neyse neyse.
Dolduruyorum.
Ben Sage alacaktım. Söylemiş miydim? Ama bu Sage benim Sage'imi çaldı işte.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Yoksa ben Sage main'im arkadaşlar. Heh, helal.
Birazdan kendime gelirim. Spike C'de
Sage'in hakkını verin. Oha, Sage'in hakkını veremiyor bu.
Son sayı.
Silah var.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın.
Aha. Spectre. Of of of, ne şanslıyım. Bu sefer de A'ya mı? Evet. Bak B hiç denemediler. Reyna ile şey gitsin. Reyna ile Z gitsin. Oğlum. Tamam, ben de B'ye güveniyorum abi. Ha sen Heaven'a mı gideceksin? Tamam iyi.
Bariyer kuruldu.
B B evet.
İyileştiriyorum.
C'ye giriyor.
Aa. Orada mı?
Spike C'de düştü.
Spike C'de tamam. Ne? Ne var orada?
Burası.
Vandal. İyi hoş. Güzel.
Ses vermeyin be.
Tamam ya.
Bir düşman kaldı.
Lan helal yok mu ya? Helal yok mu ya?
Sen bir
Bir helal vermediler ya.
Savunucular kazandı.
Vallahi çok ayıp ettiler ya. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Bay bay. Lan kapatmamışım ya.